Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, Miftahul Arabiyye, El Kitabul Mubtedi, El Kıra'a vel Kitabe, El Vahdetus Salise. Üçüncü ünite. El Hayatul İçtimaiye, sosyal hayat, toplum hayatı. El Dersul Evvel, birinci ders, El Ailetul Arabiyye, Arap ailesi. El Mufradat, yani kelimeler. İbn, oğul. Bint, kız. Valid, baba. Validetun, anne. Ceddun, dede. Ceddetun, nine. Ammun, amca. Ammetun, hala. Halun, dayı. Haletun, teyze. Kaviyyun, güçlü. İhtiyacat, gereksinimler, ihtiyaçlar. Örneğin, ihtiyacatu dirase, ders ihtiyaçları, öğrenim ihtiyaçları, öğrenim gereksinimleri. İhtiyacatu taam, yemek gereçleri, yemek gereksinimleri, yemek, yemeğe lazım olan şeyler. Mustakil, mustakil. Eskunu, oturuyorum. Fi beytin mustakil, müstakil bir evde oturuyorum. Tetekevvenu fiilimiz, tekevvene, yetekevvenu, tetekevvenu. Oluşmak anlamında min harfi ceriyle kullanıyoruz bunu. Örneğin tetekevvenu usrati. Şuradaki y benim ailem. Benim ailem oluşmaktadır. Neden, nelerden, kaç kişiden oluşmaktadır? Onu min harfi cerinden sonra getiriyoruz. Min hamseti eşhas. Beş kişiden oluşmaktadır. Tetekevvenu usrati, ailem oluşmaktadır. Min hamseti eşhas, beş kişiden oluşmaktadır.
Mes'ul sorumlu demek. Mes'ulun an ile kullanılır. Sorumlu olunan şey an harfi cerinden sonra getirilir. Ebi babam, şuradaki y benim babam. Ebi babam, mes'ulun sorumludur. Nelerden? An ihtiyacatil menzil. Evin ihtiyaçlarından babam mesuldür, sorumludur. Mes'ulun an ile beraber kullanıyoruz. Turabbi terbiye ediyor, eğitiyor. Örneğin el ummu anne, turabbil evlade çocukları terbiye eder, eğitir. Tuhaddiru hazırlıyor. Kim? O bayan. Ummi annem, o yani müennes, onun için tu getiriyoruz. Tuhaddiru hazırlıyor. Et-ta'ame yemeği hazırlıyor. Eyne ta'işu ailetuk? Ailen nerede yaşıyor? Ta'işu aileti fi medineti Erzurum. Kem şahsan fi ailetik? Ailende kaç kişi var? Bu soruya cevap verirken fi aileti buradan başlıyoruz. Fi aileti benim ailemde vardır. Sittetu eşhasin altı kişi vardır. Hel ya'işu cedduke ve ceddetuke fi beytikum? Hel ya'işu yaşıyor mu? Cedduke deden ve ceddetuke ve ninen fi beytikum evinizde yaşıyor mu? Eğer cevabımız evet, evet ise e, naam ya'işu ceddi ve ceddeti fi beytina. Eğer cevabımız hayırsa la ya'işu ceddi ve ceddeti fi beytihima şeklinde cevap verebiliriz.